Merhabalar arkadaşlar. Aydileğin Çiçek Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşıma geldim. Cuma havasında Menderes'in köyünde oturuyor. Böyle bahçesindeki çiçeklerden şöyle bir çekeyim istedim arkadaşlar. Begonvil'in güzelliğine bakar mısınız? Fuşya renginde ve renkleri de çok güzel. Böyle bodur begonvil değil de onunkisi uzayandan almış o. Geçen yıl almış. Böyle bu kadar uzamış yani. Saksıda daha yere dikmemiş, biraz büyüsün diye. Şöyle çiçeklerinden çekeyim istedim arkadaşlar. Burada da bunun çiçeğin ismini bilmiyorum böyle. Biraz böyle sedum palmeri tipinde olan çiçeklerden ama tam ismini ben de bilmiyorum. Sarı açmış, her yerinden açık yani çiçekleri. Buraya da benim getirdiğim, hediye getirdiğim çiçekler. Ortadaki para ağacı, yanındakiler kalanşolar. Şu da verigatalı sukulentim, ismini tam bilmiyorum. Ondan getirdim ona. Yakup kolyesi getirdim. Ektik. Ekim yaparken çekim yapsaydık iyiydi dikerken ama unutuvermişim bir anda arkadaşlar. Şimdi çekiyorum. Grapto getirdim ona. Bunlar biraz bebek olanlardan yani daha. Yapraktan büyüttüklerim. Şurada maymun kuyruğu var. Şurada papatya ekmiş. Burada tekrardan aynı o çıtır çıtır açan sarı çiçek var. Çok da güzel. Fesleğenleri var burada. Burada da kalanşo türünden arkadaşlar. Bu da ismini tam bilmiyorum. Etrafı bir eli kontürlü. Saksısı dolu dolu. Çok da güzel olmuş. Bir dal ondan ben de istedim. Burada aloe veraları var. Şurada gene kalanşoları var. Burada baylan bayan dans ediyorlar. Burada da sakız sardunyası var. Sakız, sakız cananları var. Burada küpe çiçeği ekmiş. Yılbaşısı var. Ona bir de muz çiçeği getirdim arkadaşlar. Bir torba bizi benim çok büyümüştü. Torba getirdim. Şurada yine sakız cananları var arkadaşlar. Pembe açmış uzayanlardan. Şöyle yemiş ağacının başına koymuş saksıyı. Petunyaları var. Petunya var. Siyah petunya. Burada da beyaz petunya. Bu çiçekten her yere ekmiş arkadaşlar. Tüm saksılara. Şurada da ben geçen yıl verdiğim tespih çiçeği var. O da büyümüş. Güzel olmuş.
Şöyle bahçesini şöyle gezelim arkadaşlar. Burada tulumbaları var. Burada aloe veralarını ekti. Biraz önce saksıdan çıkardı. Buraya yere ekti. Bunlar da benim getirdiklerim küba kekikleri, prenses çamı ektik hep arkadaşlar. Burada yine sedum palmeri ve sukulent türleri. Burada benim yıldız çiçeğim, yani damat bohçası diyorlar. Leş kaktüsü ondan, prenses çamları. Bu da yılan çiçekleri. Yılbaşı çiçeği gibi açıyor ondan. Şurayı yapraklardan yatırdı. Şurayı tavşan kulağı ektik. Ben ektim yani. Benim de var onlardan çünkü. Burada da yine petunyası var. Tütün çiçeği dedikleri. Böyle. Tavşan kulaklarını yere ekti. Artık saksıları almadı. Burada nanesi var. Yeni ekmiş. Denemek amaçla ektiği kalanşolar var. Emeller. Sakız sardunyası. Sakız cananı. Şurada graptonun kendiliğinden böyle ağaç formunu almış arkadaşlar. Bu da benim getirdiğim yine baldiler. Şurada pembe telgrafı var. Büyük yapraklı şey de var arkadaşlar. Ben ektim onu da. Aşkın gözyaşları. Şurada da yine ben dün budadığım kalanşolardan ektik. Böyle arkadaşlar. Burada da yine pembe, açık pembe begonvili var saksıda çiçeklenmiş. Burada da yine pembe petunyası var. Renkleri pembe açmış. Sarı papatyası var. Bu da sakız canan yine arkadaşlar. Sakız sardunya dediklerinden hem kırmızısı hem pembesi var. Burada yine pembe ve kırmızılı şöyle yuka çiçeği gibi ama papatyaya da benziyor. Böyle arkadaşlar. Arkadaşım bahçesi bayağı büyük, geniş. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Destek çıkarsanız çiçek, böcek ve emoji de olsa çok sevinirim. Kanalımı ilk defa izleyenler denk gelirse onlar da hoş geldiler, sefalar getirdiler. Yeni gelen abonelerim de hoş geldiler, teşekkür ederim. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Bugün İzmir Menderes'ten köyündeyiz arkadaşlar. Tekeli köyünde. Burada soğan ekmiş arkadaşım.
Burada da nohutları var. Nohut da ekmiş. Daha yeni çıkmış fideler böyle. Burada da domatesleri var. Ay, nohutlara basmayayım. Şurada da kasım patları var arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş çekmeye çalışıyorum artık. Domatesleri çiçek açmış. Artık domatesler bu yıl arkadaşımdan, Tülay'dan. Geçen abonemizin bir kardeşimiz, arkadaşım yani, demiş ki hızlı çekim yapıyorsunuz, tam görüntü göremiyorum diye. Artık bugün yavaş yavaş çekmeye çalışıyorum. Çünkü o gün kalabalıktı. Çiçek Festivali'nde, Bayındır'da. Burada salatalıkları var. Şöyle. Nohutları, soğanlar. Gelmişken de bir şöyle bir çekeyim istedim bahçeden. Burada da zeytin ağaçları var arkadaşlar. Zeytin ağaçları çiçeklenmiş artık. Darak çıkarmış. Bahçesi bayağı geniş ve güzel arkadaşlar. Maşallah subhanallah, zeytin ağaçları da bayağı yani böyle dolu dolu çiçek, inşallah hepsi tutarsa bol zeytinleri olur ve yağ olur. Burada da dereotları var arkadaşımın bahçesinin. Dereotları da bayağı yani pazardan almak yok. Kendisi ekiyor ama yetiyor yani. Organik. Burada da büyük papatyalar var. Çiçekçiler satıldığından böyle bayağı o. Onlar da burada papatya bahçesi olmuş neredeyse. Diyor iki yıl önce diyor Aydilek bir kök ekmiştim diyor. Neredeyse diyor bütün bahçeyi diyor artık sardı diyor papatyalar diyor. Şöyle bakar mısınız? Boyuma geçmiş yani arkadaşlar papatya. Renkleri de çok güzel. Şöyle yavaş yavaş size göstereyim papatyaları. Arkadaşlar aboneliklerim ücretsizdir. Zil butonuna basarsanız yeni koyduğum short videolardan, videolardan da haberdar olursunuz. Kanalım ücretsizdir arkadaşlar. Maşallah subhanallah, papatya tarlası. Böyle bol bol çekim yapmak lazım. Çok da güzel. Boylar bir metre, bir buçuk metreye uzamış yani. Papatya falını yapmak lazım.
Zeytin ağaçları. Bayağı güzel yani bahçesi. Evinin olduğu yer de güzel. Yol kenarında ferah, temiz yani. Şehrin gürültüsünden, kirli havasından uzak yani arkadaşlar. Bu papatyalar tohumundan da çıkıyormuş arkadaşlar. Şunlar böyle tohum keseleri kuruduğu zaman şunlar uçuşuyor. Uçtuğu yerden her yerden çıkıyor. Buraya da yine sakız sardunya ekmiş sakızlardan. Şurada da ekmiş fidanlar. Sinir otları da var arkadaşlar burada. Kendiliğinden çıkan sinir otları da biliyorsunuz çok faydalı. Karaciğeri temizler. Bağışıklık sistemini güçleştirir. Şuraları da fesleğenler ekmiş ama otlardan boğulduğu için tam fazla büyümemişler daha. Şunlar fesleğen. Bir de size bir de size şöyle göstereceğim. Bakın burası bir kolon beton harma yapılmış. Bir inşaat yapmak için yapmışlar. Şuradan tohumundan Allah'ın işine bakar mısınız? Buradan çıkmış ağacın oradan betonun içinden böyle papatya. Yani betonun içinden çıkmış arkadaşlar. Şöyle zeytin ağaçlarını, bahçesini bir çekeyim şöyle. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Şöyle kapanışımıza papatya bahçesiyle kapatayım. Herkese selamlar, saygılar. İzmir'den, Menderes'ten selamlar, saygılar arkadaşlar. Beğeni ve beğeni tuşlarına basarsanız çok sevinirim. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın. En güzel terapi çiçek terapisi. Hoşça kalın arkadaşlar.